Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tiflis'e gidiyoruz. Bugün 21 Aralık ve <laughs> arkadaşım güldürdüğü için videoyu kesmek zorunda kaldım. Neyse, hiç olmamış gibi devam ediyoruz. Bugün 21 Aralık ve biz 12'den sonra uçağa bineceğiz. Şu an saat 8'i 15 falan geçiyor. Biraz erken geldik. Sabiha Gökçen'den gideceğiz çünkü. Ve bize çok uzak, uzak olduğu için erkenden geldik. Ne olur ne olmaz diye. Size çok uzaktım. Şimdi aşama aşama her detayı çekeceğim ve birinci gün vlog, ikinci gün vlog falan diye paylaşacağım her gün. O kadar hakaret etmek istemiyorum ama anlıyorsunuz, sağdan soldan çok değişik insanlar var. Hepsi de videoya dahil olacak muhtemelen. Birlikte göreceğiz. Şimdi valizimizi tartacağız. Bu küçüğü tartacağım. Çok korkuyorum şu an. Sizinle birlikte göreceğim. 4 kilo hakkım vardı. 5 kilo. Zaten bir sürü <laughs> şal falan var. Üstüme takacağım birazdan. Şimdi ikinciyi tartacağım. Asıl olanı çekeceğiz ve bu çok korkunç. Şaka mı bu? <laughs> Ne yapacağız? Taktik verin.
Gel, sen gelmiyorsun tatile.
8 kilo hakkım var. Ben geri dönüyorum. Gel buraya. <laughs> Biz eve geri dönmeye karar verdik. Çünkü arkadaşıma güveniyordum. En azından onun çantasına koyarım diye. İkimizin de sınırı 8 artı 4. Arkadaşımın da 8 olan 9,5 çıktı. 4 olan da 3,5 çıktı ve ne yapacağız bilmiyorum yani artık. Şu anda bildiğiniz valizleri açtık ve hafifletmeye çalışıyoruz. Benim Dyson'ım ağırdı sanırım. Onu şu an arkadaşım tartmaya gitti. Kaç kilo?
İkisi de bir bir.
2 kilo yani.
Birer kilo aynen.
2,5 kilo daha çıkar. <laughs> Tam yani.
Yani çantada yer olsa ben koyayım da yok ki. Bir kilo mesela şunu koyarım.
Şu hırka sanki ağır gibi. Neyse bir iki tane de üstüme giyerim.
Tam hırka üstüne giy. Tam bir
Bizim birazcık vaktimiz olduğu için ben zaman geçsin diye oyun oynayacağım. Siz de benimle oynayacaksınız. Ay şey.
<laughs> Evet doğru.
Doğru muydu? Ha, şuraya 2'ye geldim mesela. Unutmamışım, tamam. Hadi gidebiliyoruz. Vakit geçirdik.
Tatilin tadını çocuklar çıkardı.
<laughs> İnsanların midesini bulandırdığın için özür dile şimdi.
<laughs> Ha, sallantıdan dolayı mı?
Evet.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Güldük, eğlendik, bitti. Şimdi biniş kartımızı alacağız.
Beni bekliyorsun.
Keşke aynen açsaydık keşke.
Bekle bir dakika.
Bu arada size şunu göstereyim bekler. <laughs> Böyle bir hal aldı durum çünkü çıkardık yani bunları tam uçağa binmeden önce üst üste giyeceğiz. Öyle Dyson'ımı bile bunun cebine koydum. Başladık mı? Çekebiliyor muyum? Çekemiyorum, tamam. Öyle işte, buraya bakın. Bu ne? Bu düşmesin. İçeyim bunu, bitsin. Neyse çekeceğim şimdi. Numaramızı girdik.
Ne? Kimliğini ver.
Kimliğimi vereyim. Tut telefonu.
Evet, ben devraldım kamerayı.
Kimliğim neyse ki çok yakın bir yerde. Al bakalım. Ne yapıyorum?
Okut.
Buraya mı okutuyorum? Buraya mı?
Hı hı.
Sanki buraya. Buraya mı?
Kimliğini çekiyordum az kalsın ha.
Doğru mudur?
Değil, öteki tarafa okut. Ama orası şey ya, kart orası.
Gel buraya. Evet.
Tam burasıdır burası.
Ters mi okuttum acaba?
Aynen. Tamam.
Oldu mu? Devam ediyorum.
Aynen. Beni de seç.
Seni de seçeyim. Senin de kimliğini.
Kimlik. Oo.
Neyse ikimizin de kimliğini seçeceğiz işte. Aynı işlem. Şöyle şuraya okutuyoruz böyle. Yüzü bize doğru olacak şekilde. Evet, devam ediyoruz. Ah, ah, geldi, geldi. <laughs> Şu yazıyı artık gördük ve bize gidiyoruz. Tam yemek yemeye gidiyorduk ki yurt dışı çıkış harç pulunu unutmuşuz ödemeyi. O yüzden şimdi onu ödemeye gidiyoruz. Sonra gideceğiz ve şu an saat 9:45 falan yani bayağı zaman geçti. Güya vaktimiz kalacaktı da güya uyuyacaktık da. Ve bizim ta yarın gündüz 3'te eve giriş saatimiz, biliyor musunuz? Biz şaka gibi yani kaç saat şeyde kalacağız. Sokaktayız. Havaalanında falan kalacağız yani. Sabah olunca bir yere falan gideriz de. Ama gece hiçbir yere çıkmayız yani. 3.30'da, gece 3.30'da falan orada olacağız. Umarım rötar yapar da Sabiha Gökçen'de bekleriz. Çünkü burası güzel ama oranın havaalanı küçükmüş. Galiba ben size bayağıdır video çekmiyorum. Onu fark ettim. Pasaportumuza damga bastılar. Oradan geçtik. Şimdi böyle bir yerden geçiyoruz. Neyse şuraya çıkacağız işte. Şurada yemek yemeye gideceğiz. Sonra zaten artık saat şu an 10.30. 11.30'da bineceğiz. Öyle yazıyor çünkü. Ama 12.15'te kalkacak falan filan. Bakalım. Artık kapıya doğru gidiyoruz. Saat şu an 11.10. Geldik biz. Artık uçağa biniyoruz. Şu an saat 12'ye 15 var. İnince görüşürüz. Ya da yok, inince değil. Ben birazdan oturunca falan da çekerim ya. Uçağa bindik artık. Çok yüksek sesle konuşamıyorum. Şimdi birazdan hem uyuyacağız. Çünkü uyuyabileceğimiz tek yer burası. Saat 4'e falan geliyor. Buranın saatiyle tabii ki. O kadar kötü bir yolculuktu ki mahvolduk. Gram uyumadık ve kaç saattir havasız kaldığımızı bilmiyorum artık. Şu an açık alana girip hemen hava almak istiyorum. Sonrasında artık ne yapacağımızı bilmiyorum ama önce bir hava.
Böyle bir havaalanı. Böyle güzel. Şu an saat sabah 6'ya falan geliyor. Biz bugün normalde aslında bir yerde kalmayacaktık ama o kadar yorulduk ki. Şimdi bir otele gidiyoruz. Orada birkaç saat uyuyacağız. Sonra artık bakacağız yani. Şimdi buradaki Bolt uygulamasından taksi çağırdık, bindik ve gidiyoruz. Şu an otele gireceğiz. Girişi böyle görünüyor. İnşallah gireceğiz yani. Gözlerimden de anladığınız üzere ne kadar yorgun olduğum her halimden belli. Çünkü biz buraya sabah 6 gibi geldik ve o kadar çok uyuyamadık ki. Güya uyuyalım diye otele geldik. Ama sağa dön sola dön, bir sıcak oluyor bir havasız oluyor, böyle mahvolduk yani. Şu an saat 12, şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Öyle. Bu kadar şimdilik. Otelin sokağına bakın. O kadar güzel ki. Şu caddenin bir güzelliğine bakın. Hemen. Acil acil. Kahve içtik. Şimdi de kahvaltı yapacağız. Benimki böyle. Serra'nınki daha gelmedi. Gelince çekerim. Şimdi Serra'nınki de geldi. Böyle mükemmel görünüyor. Yemek yedikten sonra gerçekten kendimize geldik yani. Tüm gecenin ve sabahın yorgunluğunu size anlatamam. Gerçi anlattım. Şimdi tekrar taksi çağırıp artık eve geçeceğiz. Airbnb'den ev tutmuştuk. 2 günlük. Sonraki 2 gün içinde otel tutmuştuk. Şimdi işte o eve gideceğiz ama şu an internet çekmiyor. Hiçbir şekilde anlamadık. O yüzden interneti halledip taksi çağırıp sonra şu valizlerden artık kurtulmak istiyorum. Birazcık doğru düzgün uyuyup akşam tekrar dışarıya çıkmayı planlıyoruz. Şimdi size gerçekten bir Airbnb ev girişini göstereceğim. Girişleri hep böyle kötü oluyormuş. İçi de çok güzel oluyormuş. Şimdi sizle birlikte şahit olacağız. Ama ben bir valizi taşıyayım. Size açacağım videoyu tekrar. Biz şu anda evin girişini bulamadık. <laughs> Şu an komşuya sorduk. O da bilmiyor gibi, ne yapacağız bilmiyorum. Ben de kedi seviyorum şu an. Kaldık burada, imdat. Şöyle bir bina. Burada bir yerden bulamıyoruz girişini. Son. Gel. Gel. Nasıl çıktın oraya? Bak şuraya gel bari, şuraya. Bak şuraya gel. Heh, gel oraya. Şuraya gelsene. 10 saattir var ya. Az önce yanlış geldik zannettik. Meğerse doğruymuş. Çünkü bize kadın kırmızı kapı diyor. Kapıların rengine bakın. Bayağı kırmızı gerçekten.
Çok korkunç. Şükür kırmızı kapı. Gel bakalım, devam et. Ha gayret. Bu çileyi çektiğimize değdi mi?
Çok şükür.
Sıcacık. Hemen geleceğim, bırak kapıya. Şöyle daha net şöyle göstereyim. Bu çileyi galiba çektiğimize değdi. <laughs> Tipime bak, mahvolduk ya. Böyle. Ve size şu an en güzel yerini gösteriyorum. Hazır mısınız? Mükemmel ötesi. Bu ne ya? Bu yatak ne? Şaka mı bu? Tavanına bakın hemen. Mükemmel ötesi. Burası da şöyle sokağa bakıyor. Ve hemen size şeyi de göstereyim, banyosunu. Burayı da geniş açalım. Şöyle. Ve evet. Böyle. Mükemmel. Beğendim. Değdi. Zaten gördüğümüzde de çok beğenmiştik. Camını da açıp gösterdim. Bir dakika düşmeyeyim size gösterirken. Böyle, evet. Tam şöyle. Ben burada sabah kahve içerek hava almak istiyorum. Bence çok güzel. Burada 2 gün kalacağız. Şimdi artık gerçekten uyumak istiyorum. Akşam belki bir yerlere gideriz. O zaman videoyu devam ettiririm. Akşam oldu artık. Saat 6 mı? 6:30. Şimdi Noel pazarlarının oraya gideceğiz. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Hemen çantamı hazırlıyorum. Sonra kombinimi size gösteremiyorum. Üstüme kürk alacağım. Onu göreceksiniz. Hızlı hızlı şunları alayım çantaya. Biraz geri gideyim. Beni görün. Şalımı alacağım. Kırmızı şalımı. Böylele. Bekleyin. Hemen geliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın. Tabii ki bu şanssız olmaz. İki taraflı ama ben bu tarafını kullanacağım. Konseptli. Çantada bunu takıyorum. Böyle gidiyorum. Kombinim bence gayet güzel oldu. Dönüşte de markete falan uğrayacağız. Bir şeyler alacağız. Oralarını da çekerim. Şimdilik bay bay. Evden çıktık. Markete geldik. Şimdi su falan alacağız. Diğer alışverişlerimizi de sonra yapacağız dönüşte. Biz şu sudan aldık ve tadı gayet güzel yani. Bizimkiyle bir farkı yok.
Burası çok güzel bir cadde. Çok beğendim. Aşırı güzel caddelere. Size gösterebildiğim kadar göstereceğim. Metrosuna biniyoruz. Böyle bir garip bir yer yani. Metrosunun içi de böyle. Çok bizimkinden bir farkı yok yani. Ben de bir fotoğraf çekeyim şuradan. Ben çok korkuyordum ha. Haberin olsun. Uy. Ay, çok güzel. Şu yolun güzelliğine bakın ya. Biz buraya gece de gördük. Sabah karşı yani o kadar güzeldi ki. Şu anda da aynı zaten. Yol boyu böyle o kadar uzun bir yol ki. Bu ne? Çok tatlı. Böyle bir yer. Bu alana bayıldım. Bu ne? Şu detaylara bakın hemen. Hayır. Her yerde varlar. Şimdi buranın böyle ünlü bir şeysi, pide gibi bir şeysi var. Onu yemeye gidiyoruz. Şimdi bunu deneyeceğiz. <laughs> Onunla denemedin değil mi? Onsuz.
Hayır.
Hemen deniyorum. O kadar açım ki.
Peyniri çok güzel. Bunda böyleyse Haçapuri'de nasıl olur?
Bence çok güzel. Bu peynirli patatesli mi bu?
Çok güzel lan. Aynen.
Bir tık tuzlu sanki.
Evet.
Gayet güzel. Bence bunu beğenmeyenler kıymalı falan. Ya da aynen.
Etlisi.
Çok güzel. Tekrar markete geldik şimdi. Eve dönüyoruz artık. Böyle farklı bir şeyler var. Güzel görünüyor. Ama bugün çok bir şey almayacağız galiba. Çok basit ama <laughs> benim çok hoşuma giden bir şey göstereceğim. Merhaba, babamın güzelliğine bakın. Geldik artık. Videonun sonuna da geldik. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki gün videosunda görüşmek üzere.